Mixed Game Art'tan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rust'ta şey oynuyoruz. Birazdan oynayınca görürsünüz, şey oynayacağız. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şuna şuna geç gerek yok. Bunu buraya al, bunu buraya al, bunu buraya al, bunu şuraya al, şunu şuraya al. Pat küt çat. Çok iyi. Şimdi beyler. Kural 1. Asla boşu boşuna ses çıkartma. Kural 2. Adamı gördün mü? Bam. Olmadı mı? Adam sana mı döndü? Önüne sür. Hadi. Ha siktir lan. Neyse. Bununla halledeceğiz bunun işimizi. Beyler az önce oynadım. Video kapalıydı. Yaklaşık 8-9 adam vurdum. Kolay kolay ölmüyorum. Bir dakika. İnşallah bu performansı video açıkken de sergileyebilirim. Siktir. Mermi. <laughs> Ne oldu lan? Bok. Ne güzel yürüyordu, gördünüz mü? Bak. Vuramam ya, orası çok güzel. Holo sight takayım diyorum. Holo bak. Takalım. Deneyelim. Titremeye bak. Görüyor musun? Bu titremeli adam mı olur? Gene hani nokta koyuyor. Noktası sıkıntı değil. De adam vuramayız böyle. Şimdi oradaki iki adamı da öldürmek istiyorum.
Oraya gideceğiz. Ama çok açık olduğu için tedirginim. Her an bir yerden mermi yiyebilirim. Oo, benim canım niye bu kadar az? Oo. Önceki serverda full başlıyorduk. Ben full sanıyorum canımı manımı. Bak oradaki salak ölmüş.
Şimdi herkes böyle giyiniyor. Ben herkes olmadığım için şunu çıkart. Farkımız olsun insanlara. Ananı sikeyim. Adam var. Tam şurada. Şuranın arkasında şurada. Döndü, şuradan gidecek. Tırmanıyor. Şurada. O kadar vurdum kardeşim. Ölmeyi hak ettin herhalde.
Adam var mı? Burada adam var mı? Vurulacak adam aranıyor. Aha, bir adam sesi duydum. Lanet olsun. Şuradan geldi. Hemen havayı açıyoruz. Bakıyoruz. Ne var ne yok. Bir bok yok ama. Adam yok ki, kimi vuracağız ya? Artık MX server'ında, normalde MX server'ında oynuyorum. Aha. Bir dakika. Ya, saçmalık. O, ben onu vurdum. Adam var. Geri zekalı. Yaptığın en büyük hata. Öncelikle beni pistolla vurmaya çalışman gerçekten büyük bir hataydı. Aha. Hadi. O şu an medkit basıyor. Yakınlaşabildiğim kadar yakınlaşmalıyım. Hazır. Şurada. Şuraya geçecek. Aa, ama sen ananı sikerim lan. Bir tane kafa attım. Adamdaki göte bak lan. Mal. Allahu Akbar. Et-devle vel İslam. Kafası patlamış. Kafaya mermi yemiş pezevenk. Şurada adam var. Asiktir. Yapma. O siktir lan. Ananı sikeyim, kaçamadık. Medkit bastım o zıplama sürecinde ama yemedi. Aha. Bu beni vurur ha. Buradan vurur beni. Çünkü benim canım az. Hem de biraz uzaktan iyi değilim. Adam var.
Asiktir. Pusmuş amına koyayım. Burada dur. Ah.
Adam var. Yapar. Beni de vuracak lan o. Kill çekti.
Aha. Gördünüz mü? Neyse boşver. Canım zaten az. Bir onunla uğraşacak zamanım yok. Bir canı fullleyelim. Herkese sıra gelir illa ki. Adam mı lan o? Orospu çocuğu işte. Pusmuş amına koyayım oraya. Vurdum galiba. Bir de çok şey var. Orospu çocuğu. Güneş suratıma vuruyor amına koyayım. O direkt aşağıyı gördüğü için. O çok rahat vurur oradan beni. Ama vuramadı işte. Asiktir. Vaa! Geri zekalı. Sen oradan beni vuramadıysan daha vuramazsın. Arkama bakmama gerek yok. Şurada adam var. Hemen şunu al. Mermi değiştir. Bak orada, bak bak. Orada. Ben de hemen R yapıyorum ya. Hazır mısınız? Bir dakika. Şurada iki adam vardı. Bir adam nerede? Biri öldü desek. Diğeri nerede? Buradaki kuş nerede? Gördüm. Şurada da var. Arkamda da var şurada. İkisi de kafasına girdi. Biri daha var. Yakınımda. Şurada. Yukarı tırmanıyor. Bir mermi yedi. Gidiyor. Mermi yediyse arkasına bakmaz. Ama böyle bazen şansa kafa çekiyorlar işte. Bir dakika. Beyler ses duyduğunuzda çökün amına koyayım. Ses vermeyin kimseye. Çok yakından ses geldi. Aha. Vuramamak da cabası zaten. Abi ne kadar kötü bir aim'im var ya. Neyse. Sonra ben indireceğim şimdi. Bir tane kafa attım. Düşmek üzere. Düştü.
I'm coming. Dayan. Şimdi beyler adam beni görmüyor. Tabi grafikleri. Ama nasıl görüyormuş? Görüyormuş, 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 görüyormuş. Görüyormuş. Bir daha bas, bir daha 5-10 kere bas. Amına kodum ne oldu? Ne yapıyor lan o? Kime sıkıyor? Şuna sıkıyor. Beynini oraya döktüm. Sen de çık, sen de çık. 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 Çık lan. Mermi mi bitti? Neyse, reload yapsın o. Bu arada arkanızda kollayın da götten yemeyin bir tane mermiyi. Aha. Güzel yer koçum. Koçum benim seni. Sen bana, ben sana koçum. Ben alışık değilim böyle 3'e 4'e 5'e şeylere. Benim 1'de ak durur. 2'de Thompson. Thompson diyorum. Bolt. Şu sala bir vursam rahatlayacağım. O beni vurur. Tabi benim geri zekalı mermim bitmezse. Aa, bak taktik bulduk. Aha adam yakında. Şu adam hala ölmedi mi? Ölmedi. Bak orada gölgesi var. Şimdi gelecek. 7 mermiyi. Kaçacak. Aa düştü. Kill çekti. Geri zekalı. Allahu Akbar. Adam var. Tif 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 atıyor amına koyayım. Ah bu tif tif atmıyor ama. Bu çiu çiu yapıyor. Evet be, beline kuvvet. Koçum benim. Nerede orası çocuğu? Beyler asla heyecan yapmayın. Benim gibi ölün. <laughs> Olur böyle vakalar. Türk polisi yakalar. <clears throat> Devam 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 devam. Nice nice my friend. Hemen boltu çek. Adamı gördün mü? Sık amına kodumun oğluna. Burası var ya dehşetül vahşet derece açık. Şu adam mı ya? Oğlum ben burada durmam. Ben burada duramam. Ölürüm daha iyi. 3 mermi dayıyorlar bunun içine. O adamın neden burada durduğunu şimdi daha iyi anladım. Şimdi daha iyi anladım koçum benim.
Bastık. 99. 99. Neyse. Oha. Sen ciddi misin? Ne yaptı lan o? Götümü buraya vermek daha mantıklı. Şimdi o düştüğüne göre şurada bir adam var. O bir adam beni vurur mu? Ağzıma bile sıçar. Şöyle koşsak daha iyi. Bir dakika. Amına kodumun çocuğu. <laughs> Bok suratlı, bok suratlı. Pompalıyla adam vurdum. Ya siktir lan.
Alo.
Alo.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun? İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun? Baban ne yapıyor?
Baban da iyi, sen ne yapıyorsun? Senin baban ne yapıyor?
Ne yapıyorsun?
<laughs> Kanka bir adamlar kurmuşam. 1, 2, 3. Nerede lan? Çıkmış.
Var mı bir şeyler? Lag var mı?
Bu serverda mı?
Hı hı.
Ben bizim serverda değilim. Şu an adam vuruyorum. Aim kasıyorum.
Ha.
Of. Şu videoyu var ya, YouTube'a atayım, sen bunu bir izle.
Tamam, ne videosu?
Ya.
Atınca izlerim.
Dehşetül vahşet adam vuruyorum. Adam üstünde.
Raid atak ya.
Atarız şimdi, gireceğim server'a.
Oha, 21 kişi var.
Bu akşam 40 olacak o.
Niye la?
Çünkü ben söyledim.
Rosenal, Ornitorenk, Nergal, Börekli Küfte, Amele, Oğulcan, Furkan, GGS, Emir.
Acısına son verdim. Rasim bu serverlar var ya, fenaymış lan.
<laughs>
Vallahi böyle silah milah her el.
Oğlum biz zamanında şeyde oynardık. Selçuk bir şey mi yapıyorsun lan?
Hadi ya, bir pompalı değiştireceğim. Vurdum herhalde ona. Ben ona vurdum.
Server gitti lan.
Niye?
Ah. Adam var hemen.
Aşırı lag var bende.
Geri zekalı adam burada. Vuramadım. JK. Skablet.
Bu Kakslon kim ya?
Kakslon Dodo. Hani bizim şeye girmişti ya. Surların içine girmişti ya. Adamın 10K suru vardı hani çaldılar.
Ha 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 ha.
O çocuk bu çocuk işte.